Merhaba çocuklar. Şimdi kesirlerde devam ediyoruz. Bir örnek daha çözelim. Oya'nın kırk dört tane fındığı olsun. Ee, bunun üç bölü dördünü yemiş. Yani dört taneden üçünü yemiş. dörtte üçünü yemiş. dörde ne demiştik? Payda. üçe ne diyoruz üst kısmına? Pay diyoruz. Peki Oya'nın kaç fındığı kalır? Bakın dört payda. Paydaya bölünecek. Payda. O zaman ne yapıyoruz?
kırk dördü dörde bölüyoruz. dördün için ön, ilk önce ilk sayıya bakalım. dördün içinde dört bir kere var. bir kere dört dört. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. Diğer dördü aşağı indirdik. dördün içinde dört bir kere var. bir kere dört dört. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. İşimiz bitti mi? Hayır. Şimdi de payla çarpmamız gerekiyor. Paydaya böleceğiz, payla çarpacağız. Paydaya böleceğiz, payla çarpacağız. Az önceki sayı bir bölü iki neydi? Zaten bir ile çarpınca sonuç aynı olduğu için çarpmadık değil mi? Gerek duymadık. bir bölü iki neydi? Yarısını bulduk az önce. bir ile çarpsak da sonuç aynı. Ama şimdi bu üç var. Pa- payda üç var. dörtte üçü diyor. O yüzden on biri de üç ile çarparız. üç kere bir üç, üç kere bir üç, otuz üç. Çünkü yemiş oldu.
Çünkü, çünkü dörtte üçü diyoruz. dörde bölüyoruz, üçünü alıyor. Yani üçüyle çarpacağız. dörde böleceğiz, üçle çarpacağız. dörtte üçünü yemiş çünkü. Yani ne kadarını yemiş?
Evet. otuz üç fındığı yemiş. Şimdi işimiz bitti mi? Hayır. kırk dört fındığın dörtte üçünü yemiş. dörde bölüp üç ile çarptık. Yemiş, kaç fındığı kaldı? Kaç fındığı vardı başta? kırk dört. Şimdi otuz üçünü yemiş değil mi çocuklar? O kırk dörtten otuz üçü çıkarıyoruz. dörtten üç çıktı bir. dörtten üç çıktı bir. on bir fındığı kaldı. Bir tane daha yapalım. Yine aynı şekilde.